Herkese merhaba. Bugün sizlerle Arşimet Vidası ile suyu yukarı taşıma deneyini yapacağız. E, pet şişe, iki tane pet şişeden birinin çeyreğini kestik ve birbirinin içine soktuk. E, ve bir tane bir metrelik hortumu etrafına doladık ve bantla bunları sabitledik. Burada renklendirilmiş su ve bir tane yüksel, yükseğe konulmuş bir kap var. Öncelikle buradan suyu alıyoruz. kırk beş derece yukarıya doğru taşıyoruz ve su yukarıya taşınmış oluyor. Arşimet vidası suyu bulunduğu yerden daha yükseğe taşımak amacıyla geliştirilmiş bilinen en eski su, su pompalarındandır. Bu mekanizma Arşimed'e atfedilir, atfedilse de bazı kaynaklarda Mısırlıların piramitlerin yapımında da bu sistemi kullandığı belirtiliyor. Sarmal şeklinde bükülmüş haldedir. Düzeneyi döndürmeye başladığımızda borunun alt kısmından az miktarda su içeri girer ve sarmalın ilk basamağındaki su bu bölümünde hapsolur. Çünkü düzeneye yandan dikkatli bir şekilde bakarsanız her bir basamakta sarmal şeklindeki borunun her iki tarafından da yukarı doğru eğimli olduğunu görebilirsiniz.